Ee, mesela bir bürokrasi hastalığı dediğimiz bir hastalık vardır kamuda.
Nedir bu?
İşi yapmaktan değil de işi engellemekten zevk alma, tatmin olma. Ee, bunun çok çarpıcı...
Bu kimlerde görülür efendim?
E, bu efendim tüm bürokratlarda görünür ama derece derecedir. Bazılarında bu çok böyle düşük seviyede, bazılarında klinik vakadır. Onun derhal tıbbi müşahede altına alınması lazımdır. Bunun çok örnekleri vardır. Osmanlı'daki ibrikçibaşı hikayesidir. Adam işte birinciyi bırak üçüncüyü al diyor, tuvalete gidecek de adam diyor neyse işini gördük diyor ya bu nereden çıktı diyor işte ibrik ibrik tuvalet tuvalet o zaman. Hani ibrik var ya. Ya diyor akşama kadar burada işte bilmem ne kokusu dinliyoruz, müsaade et de bu kadar yetkimiz, bu kadar forsumuz olsun. Yani bu ibrikçi başılık ve işi e, ağıra almaktan işte üç Y prensibi de vardır. Yok, yavaş, yarın. Yani bu kamudaki böyle bir ilkeler yarın üç Y.
Yok, yavaş, yarın. Üç Y prensibi.
Şimdi bunlar ne?
Özelde hiç böyle yönetim literatüründe bunlar geçmiyor.
Biraz zor olur. Biraz zor olur çünkü özel sektör gidip de böyle güvence falan yok. Sen başarılı olmadın mı işin biter. Yani kamunun böyle bir e, tabiatından kaynaklanan e, böyle bir yapısı var. Tabii bunlar tükenmişlik de, tabii öbürü de mesela gidiyorsunuz mesela bir dairede ayağınız ters ters gider kamuya. Eskiden kamunun binaları da şeydi, soğuktu renkleri, siyah falan böyle çok ciddi adamlar falan böyle bir...
Evet.
Ama özel sektörde mecbursunuz, güler yüzlü olmak zorundasınız. Tabii biz de mümkün olduğu kadar bu güler yüzü hani kamuya taşıyanların arasında sayılabiliriz. Yani kapıyı açmak şimdi bir de kapıdan giremezsiniz içeri. O adam bir, iki, üç, beş barikatlar işte bilmem heyetler işte sorgu sualler ta giriş kapısından başlar. Ya burası toplama kampı mıdır ya ne oluyoruz yani? Ama öyle oldukça adam kendine bir şey bulur diyor ya bak işte erişilmez, ulaşılmaz, karışılmaz, görüşülmez yani böyle bu tür vakalar var.
Önemsenmek midir?
Bir de bu kompleksten gelir, bu aşağı duygusundan gelir.
Yani güç, gücün bir baş...
Çok böyle itilmiş, kakılmış biz millet olarak zaten yetişme tarzımız, aile yapımız, işte aile yapısı, eğitim sistemi hep böyle cart curt üzerine, zart zurt üzerine kurulmuştur. Hep emir komutadır, hep iticidir, hep dayak vardır. Dayak her kademede vardır. Ee, e, okulda da var, ailede de var. Tabii o zaman insanlar bir yere, bir yetkili, etkili bir yere geldiği zaman sıra bize geldi der bilinç altında. Ve onu bu şekilde kendini tatmin eder, yani kompleksini tatmin eder. Yani ben de varım işte, ben de ibrikçi başıyım işte, biz de yetki kullanıyoruz. Devletin memuruyuz falan böyle bir ayaklara girilir. Bu bir hastalıktır. Bu tabii eğitimle.
Bu hastalık herhalde tedavi edilebilir ama öyle değil mi?
İşte eğitimle ben onu hep yapmaya çalıştım. Şöyle bütün personeli toplayarak bu örnek olayları, menfi olayları vererek, işte devleti de tarif ederek. Yani devlet patron mudur? Ceberut devlet, işte otoriter devlet, patron devlet. O zaman adamları da patron olur. Ama devleti bir hizmetkar, bir hizmet örgütü, bir hizmet sunan, bir servis sunan, bir yapı, bir demokrasi, demokratik bir devlet anlamında tarif ederseniz elemanlar da böyle olur. Bir de Herkes merkeze sorumludur. Şimdi özel sektörde mahallindeki kişiye sorumludur. Biz şimdi herkes devlete. Niye devlete sorumlu olalım biz? Ha, o zaman demek ki sistemi de yenilemek lazım. E, yöre insanına karşı sorumlu olmak için böyle bir yapılanmaya gitmek lazım.
Sorumlu. Yani vatandaşa
O zaman da işte bu yerel yönetimler gündeme gelir ki siz o zaman devlete, merkeze değil, hizmet sunduğunuz insanlara karşı sorumlu olursunuz. Bu tükenmişlik hastalığı da işte ideallerle mezun olursunuz. İşte heyecanınız vardır, işte hevesiniz vardır, idealiniz vardır, neyse. Gelirsiniz bir kuruma ki bakarsınız, aa, orada diyelim ki yirmi kişi çalışıyor, iki kişi çalışıyor, on sekiz kişi onunla dalga geçiyor. Diyor ki ya şu adam, bu enayiler diyor, ya memleket ya batmış, şu adamlar kurtaracak, vatan kurtaracak bunlar. Bakarsınız ki aa, çalışanlar alay ediliyor. Öbür adamlar da dalga geçiyor ve hakikaten o iki kişi ha babam ne babam çalışır, yüklenir. Bakarsınız hiyerarşi zayıf, paraşütle geliyor müdür, paraşütle gidiyor, liyakat yok, ehliyet yok, ödül yok. Hani ödül sistemi de yok. Sonunda bakıyorsunuz o ideallerle kamuya giren adam kamyon çarpmışa dönüyor. Bakıyor ki her şey olumsuz, menfi. E bu da nasıl olur? İşte ortamı düzenleyerek, motivasyon sağlayarak, işte ne bileyim ehliyeti, liyakatı öne alarak, işte yeniden yapılandırarak.
ödül vererek,
O kadar çok ki bunu çözmek o kadar zor ki. Yani sonunda işte kamyon çarpmış adamlar, hasta olmuş adamlar, mesela sıfırcı öğretmenler vardı. Şimdi adam sıfırcı, sıfır verdi mi adam zil takıp oynaması bir eksik kalır. Niye? Çünkü kendisi zamanında çok sıfır yemiştir. Halbuki sıfırda kendisinde de hali vardır. Yani eğer bir öğretmen sıfır alıyorsa bir öğrenci yüzde elli kabahati kendinde araması lazımken o kendine bir kasıntılı, kusuntulu, ulan ben işte herkese sıfır veririm falan. Böyle vardır böyle tipler. Bunlar şeydir, e, şu süratle şey altına alınması lazım. Nedir o işte?
gözetim, <laughs> denetim, <laughs> tıbbi müşahede
<laughs> Yani tıbbi müşahede altına al, çünkü bunlar klinik vakadır yani bunlar. Bunlar ama mübalağalı kısmıdır bu dediğim hastalığın. Ama derece derece hepimizde bu sıkıntı vardır yani.
vardır diyorsunuz.
Bismillah dediniz mi bu şeye girdiğiniz anda mikrop size yakalanır. Çünkü bu e, salgın ve sari bir hastalıktır.